Hop. Ne oluyor la? Lan karanlığa gömüldüm. Oğlum mouse dönmüyor lan. Ha, dönüyor mu? Dönüyor.
Dönüyor ya oğlum.
Dönüyor dönüyor. Kamera neyle açılıyordu? Heh. Pil mi var la?
<laughs>
He.
İyi alıştın ha.
Ama kanka şuraya da pil koyarsın bu arada ya.
Oraya değil de bu herifin eline ben kesin pil koymuştum bu arada.
Lan abone olmayanlar geliyor. Lan. Peki burada var mı? Burada ne?
Ufak bilgilendirme, şişko bir arkadaş var burada.
Ben buradan çıkarım ki.
Ha, çıktın şu an.
Kanka bak iyi şey yapmamışlar, gördün mü? Şey yok yani, bağlantı yok çok fazla.
Hı. Ha.
Ya da var mı? Var var.
Oğlum oradan gelmedin mi?
He, buradan geldim işte. Şurada bir şey gözüktü, geri gitti o. Geri gittim ben. Bak böyle gitti.
Ha doğru şey git geçti. Aha.
Oğlum ben bununla çıkarım bu arada oradan.
Ben de çıkarım. Ben düz de tırmanırım oraya.
Oh şifa şifa.
Sağ ayağını sağa koydun, sol ayağını sola koydun. Kapıya tırmanır gibi tırmandın hocam.
Ne oluyor lan?
Bir şey yok, bir şey yok.
Ee,
Aşağı inmemiz lazım. Suyla dolu olduğu için önce suyu boşaltmamızı istiyor.
ben şuradayım değil mi? Şurası benim yerim. Ya neresi benim yerim?
Ha.
Burası benim yerim değil mi? Şuradan burası benim yerim.
Evet. Şu an orası senin yerin aynen.
Şuradan şöyle git diyor. Buradan şöyle git.
Sağ, düz.
Sonra buradan şöyle şöyle. He, zaten şey varmış oğlum burada. Bak.
Dodge atabiliyor musun buna?
Nasıl atacağım?
Ko- koşuyorsun ko- sana doğru geliyor ya. Sağ, D basıyorsun. A ile space atıyorsun. Solundan zıplıyorsun yani. Sağına doğru yürür gibi yapıp solundan zıplıyorsun.
E benim gideceğim yere girdi.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Ben de buraya gideceğim şimdi.
O yol aklında mı?
Kanka.
Dediğimi yap.
Kanka.
D, A ile geçmiş olsun.
Buraya giremez. Buraya giremez. Çok kilolu. Çok kilolu. Çok kilolu.
Epilepsi anasını satayım ya. Kolaydı.
Ben burayı nasıl buldum ama?
<laughs> Zorlandın mı?
Hiç de zorlanmadım.
<laughs>
Oğlum başka gidiş geliş yok değil mi lan buraya?
Bilmiyorum.
Pil. Pil. Nerede?
Bilmiyorum da dediğim gibi üstüne doğru koşarken sağ yapıyorsun.
Ya çıktı Seo çıktı.
Tam Heh, iyi bugün de paramızı al, ekmek parası çıktı.
OnlyFans'a içerik.
Sol.
Kanka değilmiş sol.
Düz düz. Aç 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 bana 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 bana.
Tamam.
An sağda sesini duyuyorum. He yokuz ki, evde yokuz. Bı amına kodumun oğlu. Kanka nereye?
Aşağı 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 aşağı. Atlama.
Çekmez değil mi?
Bakacak şimdi tepeden sana. Bak yukarı.
Aşağımda.
C T R'le bas. Ee.
Gü- Bu Backrooms'a gittim amına.
<laughs> Aha.
Bu kim?
Ekmek parası, ekmek parası.
Yok kanka dönmemiş ki bu.
Ha ben ters sandım.
Düz düz. Burada ne var? Pil. Oğlum bunu buraya nasıl sokmuşlar? Adamı sündür buralarda yaşanmış.
Lan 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 ekmek parası, ekmek parası.
Heh?
Bugün de doyduk.
Başka bir şey yok değil mi buradan?
<laughs> Lan fake, fake çık yukarı. Kaç para alıyoruz kanki biz bir tanesi başına?
Kanka ne bileyim ama baya para ediyor. Adamlar milyarlar kazanıyor.
Bir ekmek alabilir miyiz?
Kaç ekmek istersen onu o kadar alabiliriz.
Oo iyi iyi doyduk.
Kanka.
Hayır hayır yok.
Kanka bir şeyler oluyor.
Aşağıyı unut. Artık aşağısı yok. Unut orayı.
Bu pil mi? Vallahi pil kanka.
Aa kanka.
Geri döneceğim.
Lan lan bir hayır hayır bir kamerayla yaklaştırsana, zoom yapsana. Bir şeye benzettim onu ama sağ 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 elinin önündeki telsizi. Oğlum ruh telsizi şeydeki.
Yok la.
Turuncuya boya ekranını.
He olabilir. Ama has siktir yoksa pas.
Easter egg oğlum.
Bir gizemi daha çözdük.
Tabii lan. Oyunun çıkacağının habercisiydi o.
Ne?
Lan! Şaka.
Kanka burası çok aydınlık. Bir şey olacak burada.
Bir şey yok, bir şey yok.
You, you don't have, have to be scared. I can tell we're the same. You still know what's real. The doctor's dead, you know that, right? Doctor Wernicke died before he even started working here. What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question.
Ben sana katılıyorum bu arada.
Ha,
Ben ben bu adama güveniyorum Sayı.
güzel soru sordu kanki.
İşte bak akıl sağlığını yitirmemiş hala. Gördün değil mi? İstediği kadar deneyler yapılsın bak. Gördün mü? Hayatta kalabilmiş kanka.
Bu arada aklını yitirmiş.
Yok kanka be, yitirmemiş.
Yitirmiş yitirmiş.
Niye?
Kendisini senin senden ayırdı. Dedi ki sen dedi hala hangisinin gerçek olduğunu biliyorsun dedi. Yani bu bilmemeye yaklaşmış. Yani yitirmeye yaklaşmış. Aha pil.
Aha. Oğlum yapıyorum ben bu işi ya.
Yaptın yaptın.
Var mı burada? Takımız değil mi?
Yaklaş bakayım.
Evet diyor bak. Bak şimdi kafayı sallayacak. Bak gördün. Evet.
Tam tam yitirmediğine göre zaten geçmiş olsun.
Ne olmadı, ne oldu? Geçmiş olmadı.
Oğlum bilmem öylesine dedim zaten. Yukarı çıkacağım mı diye denedim. <laughs> Geçmiş olsun. Şaka şaka.
Kanka aşağıda bir şey işiyor.
<laughs> Su var aşağıda manyak. Yeni boşalttık suları. Bir şey yok bir şey yok.
Oğlum yol buradanmış lan.
Sen pil mi arıyordun manyak?
He. Arkamda bir şey var bu arada. Düştü, sesini duydum.
Kanka arkanda sırtım var. Ya öyle bakamazsın. Oh lıkır lıkır.
Bu adamın neresi olabilir?
Gözü.
Gözü o kadar büyük mü oğlum?
Büyütmüşler hocam.
Hı.
Bir şey yok bir şey yok. La aşağıya gireceksin aşağıya.
Soldandı galiba.
Sağ sol mu var?
Kapalı da sağ bir yer kapalı. Bir dene sağ bir ya da solu. Ha. <laughs> Sağdanmış. Pil var mı diye dene diyecektim de yokmuş baktık zaten. Ha, hatırladım. Sağdan yukarı çıkacaksın kanka. Oradan da olur.
Pil.
Olabilir.
Ne oluyor lan? Bu kadar aksiyona gerek var mı altta?
Belki canı yandı.
Orospu çocuğu. <laughs> Hala orada mı?
<laughs>
<laughs> Oğlum. Pil mi lan o? Aa vallahi pil. Nasıl ineceğim aşağı?
Kanka o pili boş ver, pili boş ver. Beni dinle, bu seferlik pili boş verelim.
Kanka burada timsah vardı amına.
Veriyor mu?
Gördüm ki ben.
Timsah yok. Timsah yok da. Pili boş mu versek?
Nasıl çıkacağım?
Ha burası normalmiş lan. Benim dediğim yer buranın bir sonrası. Aha. Güzel güzel. Tolga. Bura nere oğlum? Benim hatırladığım yer bu. Bunny yapa yapa. <laughs> Neyden kork? Burada var. Hem bir sonraki atladığın yerde yaratık var. Burada değil galiba. Bir sonrakinde. Hani suya indiğimizde. Ha. Aynen burada burada. Kanka. Dümdüz karşı hafif sollu. Merdiveni göreceksin. Nereye gidiyorsun oğlum?
Kolay yoldan gidip.
Başka oda bulduk.
<laughs>
<laughs> Amacın geri dönmekti değil mi?
Adam bana seçeneği vermiş mi vermiş. He, gidiyorum işte. He.
Evet, oraya mecbur gideceğim.
Tamam, bu çocuk bu işi yapıyor ya. Kanka oraya gitmek istemezsem ne yapacağız peki?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
He, bir videonun daha sonuna geldik. Burada bitti.
Öyle yapacaksın kanka.
Zorunlu mu yani şimdi burası? Pas geçemiyor muyum?
Yok. Hafif sol. Çok hafif sollu.
Bak şurası değil mi?
Düz. Bunny yapa yapa. Bunny yapa yapa. Bilmiyorum kanka. Karıştırdım. Merdiveni göreceksin.
Kanka.
Orası orası. Onun sağı hemen. Lan. Yakalayamayacaktı düz devam etsen. Bak.
Oho! Oho! Arkamda.
Oh. Sıymolt mu be?
Oh, amına koyayım.
Aşağıda mı? Lan çıkmıyordur herhalde. Oğlum hayır. <laughs> Yolu buldun lan. O, o, o boş fake. Onu takip et, onu takip et.
Oğlum ne oldu lan burada? Adamlar kapatmış. Demek ki bir şey yapıyor mu bu? He, eli kolu bağlı oğlum.
O yaşıyorsa kanka.
Ben de yaşarım.
Aynen.
Kanka burası infaz kurulu. Adam infaz etmişler bak. Pil var mı? Pil yok.
Sıra sıra işte kanka, sıra bize gelmedi daha.
He, yani yaşayabileceğim değil mi?
Tabii lan.
Açılma, açılma konunun kapısı. Niye ittireyim? Salak mı bu oyun seviyor? Aa kamera.
Oğlum hikaye orasıysa ittireceğim mecbur.
Kanka niye ittireyim? Salak mıyım ben?
Hayır.
E tamam. İttireceğim mi şimdi cidden bunu?
Yani başka seçenek var mı? Bak bakayım.
Daha deminki yer vardı işte oğlum, bunu ittirmem ben.
<laughs> Neresi vardı?
Bak bura.
Aç.
O oyun açtırtmıyor bile.
İttir. <laughs>
Kanka salak mıyım ben? Baksana verdi müziği kanka.
Tabii lan.
Aha.
Koş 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 koş. Çık.
Kanka aa! Çıkmıyor.
Lan kimse yok ki manyak.
Kanka aşağıda bir şey diyor. Duymuyor mu?
Ama gelmiyordu peşinden.
Kanka ittirmiyor. Vallahi ittirmiyor. Kanka. Kanka.
Ya deliye bir tane vuracaksın. Ananı s-
Ya öldüm kanka.
Hayır hayır hayır. Kapat kapat kapat.
İttirmiyor. Heh, ne oldu?
Aa, şeyin adamı bunlar reisin.
Reis kim?
Lan ölüm ve vergiler, ölüm ve vergiler diye geliyorlar.
He.
<laughs> Ne aç?
<laughs> Kanka geliyorlar.
Allah için.
Bence bence vergini öde Tolga.
Oh, tamam güvendeyim ya.
Aha. Bas.
Kanka geri niye gidiyorum?
Bas. Arkanı. <laughs> Lan hayır.
Kanka nereye gideceğim? Bir şeyler yapıyorum kanka.
Ha ne oldu? Yapıyorsun yapıyorsun. Lan.
Neyini istiyormuş? Bir şeyini istiyormuş. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Kapat.